Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de farklı bir videoda sizlerle beraberiz. Bu videoda biraz canım sıkkın arkadaşlar, aslında üzgünüm. Onu da paylaşmak için çektim size bu videoyu. Çekiyorum yani. Kısacası şöyle zaten bir balıklarımızı gösterelim. Asıl konumuza geleceğiz. Şimdi burada biliyorsunuz plakolarımız falan vardı. Burada da plako yavrularımız var yine. Onları net bir şekilde görebiliyoruz bakın. L333'ler var. Şurada da bir tane 231, 201'imiz görünüyor arkadaşlar. Bunlar da biraz büyüdüler geldiğinden beri. Artemia falan. Bunları da güzel bir şekilde büyütüyoruz. Meleklerimiz yine burada. 5 tane. Biraz netlerse tabii. Heh. Buraya kök eklemesi falan da yapmıştık arkadaşlar. Burada da 201'ler büyüyorlar. Onları şu an görebiliyor muyuz? Şurada yine görünen var bir tane. Şöyle açıklaştırırsak rengi. Çok hafif beneklerinden görünüyor. Bakın onlar da büyüdüler. Bunları buraya aktardım zaten. Kökü falan hepsini buraya komple geçirmiştik. Şimdi buradaki detayı da gösterelim arkadaşlar. Bakın vatozlarım artık burada. Leopar çöpçülerimle beraber. Maalesef böyle bir değişiklik yaptık buraya. Geçici olarak şimdilik. Leopar çöpçülerimizle cüce vatozlarımız buradalar. Şu an büyük olan dişimizi görüyorsunuz. Erkek de yine burada küptedir muhtemelen. Yavrular da burada arkadaşlar. Komple buraya geçişini sağladım. Çok ani gelişen bir sorundan dolayı böyle bir yer değişikliğine gittik maalesef. Buradan yunuslarımıza geçelim. Yine ağzı dolu yunuslarımız var. Kafalı yunuslarımız da üreme devam ediyor. Yavrularımız da yine hızlı bir şekilde büyüyorlar. Bunlarda da bir problemimiz yok. Çok şükür. Şöyle aşağıdaki diğer yunuslarımıza geçelim. Bunları da uzun zamandır göstermiyorum. Bunlarda durum bu arkadaşlar. Büyüdüler. Kafaları falan görebiliyorsunuz artık. Özellikle şuradaki grup Damızlık boy artık. Bunları ben muhtemelen bir koloni yapacağım. Ayıracağım koloniyi. Beyaz yunusları zaten tek bırakmak istiyorum. Farklı bir akvaryuma bunları alacağım. Burada da ortalama işte benim gördüğüm kadarıyla erkek nüfusumuz biraz fazla. 17-18 tane bu şekilde özel olarak ayırmış olduğum kafalı yunuslarım vardı. Geçen yılın yavrularından. Bunlar da artık yaklaşık yaşına girmek üzereler. Boylarımız bu. Buradan seçmece yapıp bir koloni oluşturacağız arkadaşlar. Çünkü dönmeler, kurlaşmalar falan bayağı bir arttı. Özellikle beyaz yunuslarda var bu. Zaten beyaz yunusların çoğunluğu dişi. Şurada arkada var. Kadrajı şu an şu aradan görünüyor. Bir tane erkek çıktı arkadaşlar. Diğer beyaz yunuslarımız dişi. Artık şansımıza. Onlarda da düzen bu şekilde. Diğer yunuslarımıza da geçelim. Onlarda da durum bu. Onlar da bayağı bir büyüdüler. Onlara da biraz önce tablet yem vermiştim. Yine burada da bronz çöpçülerim var arkadaşlar. Onlar da zaten jumbo boy. Arada en son atmış olduğum yavrular var. Yani burasının nüfusunu biraz daha azaltmamız lazım. O yüzden ne yapacağız? Buradan büyük boylar alacağız. Çöpçülerimizi alacağız. Diğer taraftan buradaki akvaryumdan da en büyük boylarımızı alacağız. Bir koloni oluşturacağız. Geri kalanları da buraya boylandırmaya atacağız. Uzun bir süreç bizleri bekliyor olacak. Balonlarımıza da biraz önce yemleme yaptım. Bunlardan bildiğiniz gibi 3 tane kaldı. Maalesef şanssızlıklar burada da var. 5 taneydi bunlar. Hepsini aynı yerden kaybettim arkadaşlar. Hatta artık buraya ekstradan şu şekilde cam koyuyorum. Yemleme yaptığım bir alan. Buradan atlıyorlar şu küçük alandan. Geldim geçen yaklaşık bir hafta önce. Bakıyorum etrafta 3 tane, hep 3 tane, 3 tane, 3 tane. Bir tanesini yerde buldum. Şu setin altına girmiş arkadaşlar. Orada maalesef şişerek o da hayatını kaybetmiş aramızdan. Onu da ayrıldı. Bunlar böyle 3 tane kaldılar. Bakın bayağı güzel büyüdüler yani. Ölen arkadaşlar şundan daha büyüktü. Öyle söyleyeyim sizlere. Bunlar bu şekilde. Hatta diğer cikletlerle falan bakanları da gördüm internette. Deniyorum. Buraya 2 tane yunus yavrusu atmıştım.
Onlar yaşadılar arkadaşlar. Kendinden biraz daha iri ve ağızlarından geniş olduğu için balıklar dokunmuyorlar şimdilik. Umarım ciklette alıştırmayı başarırım. Böyle de bir şey deniyoruz bakalım. Yani kendinden küçük olsaydı çok ümidim yoktu ama ortalama ağızlarından büyük. Yani hiçbir şekilde zarar vermediler zaten. İki tane yunus sağ salim yaşıyor. Alışırlarsa bunlarla ilgili ileride belki bir deneyim yapabiliriz. Açıkçası şu an kendilerinden başka balıkları alıştırmaya da çalışıyorum. Lepistes'e de çok zarar vermiyorlar. Artık yem olarak da dana yüreği, işte dondurulmuş kan kurdu, dondurulmuş karides, böyle tablet yemler var. Onları alıştırdım. Hatta kuru yem bile çok rahat şekilde tüketiyorlar aç kaldıklarında. Aç kalmalarına rağmen de yanına attığım balıklara dokunmuyorlar arkadaşlar. Bir problemsiz şu an devam ediyor yaşantıları. Buraya da dondurulmuş yem attım. Şu an uçuşan yemler dondurulmuş yemler. Onları da görüyorsunuz tek tek toparlıyorlar zaten sorunsuz bir şekilde. Üstteki akvaryumumuza geçelim. Burada yine LDA'larımızın yavruları var. Küpte şu an. Belki 150-200'e yakın bir LDA yavrusu var arkadaşlar o tarafta. Büyüyorlar. Onları da birkaç gün içerisinde yavruluğa alacağım. Diğer erkeğimiz de buradaki küpte. Orange Venezuela çöpçülerimiz yine buradalar. Bunlar da biraz daha damızlık boya gelsin. Onlar da gayet muhteşem renkleri falan çok güzel oldu balıklarımız. Full Gold'ların iki tanesi diğer meleklerin akvaryumunda biliyorsunuz. Geri kalan dişilerim burada, erkeklerim burada. Buradan da ayrılacaklar var. Şu muhtemelen aramızdan ayrılacak. Şuradaki. Şuradaki. Artık beli kamburlaştı. Yaşlanan bir erkeğimiz. Nereden baksanız 2 yaşında arkadaşlar. 2 yıldır benimle birlikte. LDA yavrularımız baya baya büyüdü. İsteyen arkadaşlara buradan yardımcı olurum LDA'lardan. Baya bir sayımız güzel LDA yavrularında. Tabi içlerinde düzler de var, tüller de var. Karışık arkadaşlar. Karidesler yine burada üremeye devam ediyor. Kiraz karidesler de var burada biliyorsunuz. Burada L144'lerimiz var. Bunlar da sonlar arkadaşlar. Buradan da vereceğim zaten. Vermeye devam ediyorum. Tüllerden de yaklaşık bir 10 kadar falan kaldı burada. Geri kalanı düz zaten. En son da buraya LED tail eklemesi yapmıştık İrfan abimizden. Bayağı bir güzelleştirdik. En azından beli kırık olan yavrularımız artık gelmez. Çünkü kan değişimi yaptık. Bende bir tane erkek vardı kalan.
Burada da yine Black Venezuela çöpçülerimiz. Onlar da siyah siyah. Buradalar. Onlarda da problem yok. Lee 4 çiftimiz yine yumurta dizmeye hazırlanıyor. Dişimiz yumurta dolu. Görebiliyorsunuzdur aynadaki zemindeki yansımadan. Burası zaten Red Tail yavrusu arkadaşlar her yer. Onları da görebiliyorsunuzdur. Hatta şurada gösterebilirsem bir tane yeni doğmuş yavru var. Bakın. Hemen şurada yüzüyor. Netlerse göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Hemen şurada. Görebiliyorsunuz. Yavrularını yemedikleri için biraz daha rahatım bunlar açısından. Çok güzel ürüyorlar. Red Tail'ı seviyorum. Diğer tarafa da geçelim. Süper Red yavrularımız. Bakın onlar da bayağı büyüdüler artık, görebiliyorsunuz. Yaklaşık bir 35-40 adet ilk yavrumuz. Yani ilkinde bir 15 tane vardı. İkincide bir 20-25 tane daha geldi. Dişilerimiz küçük bildiğiniz üzere. Daha yeni yumurta dizdikleri için ilk zamanlardaki biraz daha az olur. Normal karşılıyoruz. İkinci, üçüncü yumurtlama döneminde artacaktır arkadaşlar. Full redlerimizde adaptasyon sürecini tamamladık sayılır. Herhangi bir sıkıntı vesaire bir şey yok. Artık üremelerini bekleyeceğim. Zaten hamilelik belirtisi gösteren 1-2 dişim var. Mesela şuradaki dişimizin karnı şişmeye başlamış yavaştan. Tabii bunların üretimi biraz daha zor. Aynı full gold'lar gibi. Bunlar da çok güzel yavru yiyorlar arkadaşlar. Bu albino türlerde maalesef bu olay hep var. O yüzden bunları da üretmek için muhtemelen kafes şeklinde bir üreme yeri hazırlayacağım. Ki yavrular sağ salim toparlayabilelim, büyütebilelim. Bunlarda da bu şekilde. Burada da siminis çöpçülerimiz filtrenin üzerindeler. Bunlar biraz ürkekler arkadaşlar. Beni gördüklerinde direkt kaçışıyorlar o taraflara. Maalesef şimdilik böyle. Umarım ilerleyen zamanlarda alıştırırız. O kadar yem veren tek benim ama daha alıştıramadım. Kendi gölgemi görür görmez yansımadan kaçıyorlar şimdilik. Şey olsun bakalım şimdilik. Bunlar da böyle. Şuradan diğer akvaryumumuza geçelim. Buraya su mercimeği eklemesi de yaptım arkadaşlar. Görebiliyorsunuz su mercimeklerini. Şöyle alalım bezini. Buradaki durum böyle. Sarı ateş neonlarımız. Şöyle üstten de çekmeye çalışayım sizlere. Görebiliyorsunuz su mercimeklerini. Hatta dağılmasın diye de bu şekilde hava hortumunu yuvarlak yapıp ortasında biriktirdim. Kaçışanlar olmuş etrafa. Onları da koyarız yine bir şekilde.
Sarı ateş neonlarımız, tavşan salyangozlarımız. Hem bende vardı hem İrfan abiden almıştık. Burada ekleme yapmıştık onlara. Tabii düzen bozulunca buraya da bir vatoz eklemesini biraz arttırdım arkadaşlar. Şimdilik yaklaşık buraya 2 tane atmıştım. Hani yosunları falan temizlesinler vesaire diye. Yine ben buraya bir 3-4 tane daha cüce vatoz eklemek zorunda kaldım. Hacim olarak küçük. Şu an alan çok yeterli değil. O yüzden maalesef bunları burada tutmak zorundayım. Görüyorsunuz şu an tavşan salyangozumuzu. Bakın arkadaşlar. Yani yüzleri, şeyleri falan gerçekten muhteşem. Çok seviyorum bu tavşan salyangozlarını. Bulabilirsem orange postalarını bulacağım. Orange'lar gayet daha güzel hatta görüntü olarak. Buradaki moslarımız da büyüyor. Sarı ateşlerimizi görebiliyorsunuz. Bir sürü yavru var arkadaşlar sağda solda. Şu an camlara yapışanlar var. Kamerada çok fazla gözükmüyor ama ben uçuşanları bile görebiliyorum yani. Güzel ürediler. İnşallah sarı ateş kolonimizde buradaki akvaryumdaki diğer karideslerimiz gibi artacaktır. Onlara da gelelim. Önceden çekemiyordum. Şimdi artık rahat rahat çekebiliyorum karideslerimi. Şöyle siyah gülleri görüyoruz burada. Her yer dolu. Buradan da başladık arkadaşlar. İsteyen arkadaşlarımız olursa yine civarda bana yakın olanlar, Instagram'dan, Facebook'tan konuştuğum kişiler var. Onlara yardımcı olmaya çalışıyorum gönderimi konusunda. Diğer tarafa da geçelim. Burada da mavi meleklerimiz var gördüğünüz gibi. Onlarda da bayağı bir çoğalma oluştu artık. Eskisi gibi onları da önceden çekemiyordum. Şimdi çok rahat çekebiliyorum. Bakın şöyle yakından da göstereyim. Bunların görüntüleri gerçekten hoş arkadaşlar. Mavi olmaları bayağı bir dikkat çekiyor. Bakın bayağı bir detaylı görebiliyoruz artık. Şöyle açık olanlar falan var içerisinde. Bunlar genelde dişi oluyor. Daha sonradan da su değişimlerinde işte su eklemesi yaptığım zaman da direkt mavileşiyorlar. O yüzden çıkartmadım arkadaşlar. Onlar da burada yaşamaya devam ediyorlar sorunsuz bir şekilde. Şimdi gelelim bizi üzen noktaya. Şöyle yavaştan göstereyim arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi buradaki akvaryumumuz ne yazık ki artık boş. Tekrar bir kurulum yapacağım. Dezenfektan amaçlı metilen mavisi damlattım içerisine. Buradaki sorun arkadaşlar, sump motorumuz maalesef gece olmuş olsa gerek olaylar. Patlamış. Yani artık çalışmaya başlamış, patlamış. Muhtemelen balıklarımızı da bir elektrik çarpmasından dolayı kaybettik. Yani işin garip tarafı sadece vatozlar kaldı. Yani vatozlardan bir tanesini de kaybettim gerçi de yavrulardan da kayıp vardı. Sabah gidecekken ışığı açtım. Işıklarını açıyorum her sabah. Ben gidene kadar uyanıyorlar. Yemlemelerini yapıyorum, çıkıyorum. Tabii cansız balıkları görünce bayağı bir moralim bozuldu. Çünkü sump tarafında toparlanmışlar. İşte leptosomalar özellikle. Damızlık, işte ağzı dolu olan bir tane leptosomanın ağzı doluymuş. 2-3 tane masvanın ağzı doluymuş. Bunları o şekilde görünce bayağı bir sabah sabah moral bozukluğu yaşadım arkadaşlar. Yani yaklaşık 24-25 tane balık vardı bu akvaryumumuzda vatozlarla birlikte. Yani bir 20 tanesi maalesef kaybettik arkadaşlar. Üzücü bir olay. Biliyorsunuz uzun zamandır masfalara bakıyorum. Yani açıkçası severek de bakıyorum. Hoşuma giden bir türdü tropeusların içerisinde. Aşırı hareketli olmaları. Yani bu odaya ayrı bir güzellik katıyorlardı. Maalesef onları kaybedince bayağı bir moral kaybı yaşadım yani öyle söyleyeyim sizlere. İşte daha sonra artık akvaryumu boşalttım komple. Sampı boşalttım. İşte kumları falan bir güzel temizledim. Yine tabii burada biraz daha işimiz var. Akvaryumda komple demiş hani yapmışken bir dezenfekte edelim. Metilen mavisi ekledim. Yeteri kadar. Zaten burada bir su değişimi yapacağım. Daha sonra canlı bakteri kültürü, işte sampı tekrar kuracağız. Tekrardan akvaryumu kuracağım. Artık içerisine ne koyarız? Hangi canlı koyarız bilemiyorum. Belki Yunus yaparım. Kafalı Yunus kolonisini bir tane de buraya kurarım. Ya da yine can doğuran grubu olabilir. Ya da Vatos grubu boylandırma tankı olabilir. Şu an bilemiyorum. Kararsızım. Çünkü bayağı bir nasıl söyleyeyim, moralim bozuldu açıkçası. Yani çünkü yaklaşık bir yıldır, bir yıla yakındır tropeüslere bakıyorum. Ve çok severek, çok isteyerek aldım. Maalesef bunu da gördük. O yüzden zamanla artık onları da göreceğiz.
Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Merak eden arkadaşlara da hem akvaryumları tamamen göstermiş olduk hem durumumuzu paylaştık. Şimdilik durum bu şekilde arkadaşlar. Tabii yeni bir ekleme yaptığımızda hepinizin tekrardan haberi, bilgisi olacaktır. Şöyle genel olarak tekrardan göstereyim akvaryumlarımı. Herkese iyi hobiler diliyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.